Siz de kimsiniz?
Seyyare ve Nazife. Tanıdık geldi mi?
Ananıza bildiğim her şeyi söyledim. Yeter artık, salın beni. Siz ne belalı sülaleymişsiniz be.
Ha şunu bileydin. Dün senin Salomon'u dört kolluya bindirdik. Kısmetse ha? Bugün de seni bindiririz diye düşünüyorum. Tabii bildiğin her şeyi anlatmazsan.
Daha ne anlatacağım ki? Benim işim sadece mektubu Kadı Rauf'un kapısına bırakmaktı.
Başka hiç mi bir şey görüp duymadın? Bak Cafer, ben senin bu işi bilmeden bulaştığını düşünüyorum. Masum iki insanın yok yere hapis yatmasına senin de gönlün razı gelmez. Öyle değil mi?
Salomon'la bir defasında çarşıda buluşacaktık. Buluşma yerine vardığımda onu bir kadınla konuşurken gördüm. Kadın ona bir kese para verip gitti. Yemin ederim bundan başka ne bir şey gördüm ne de duydum.
Onu bir daha görsen tanır mısın peki?
Tanırım herhalde. Yaşlıca biriydi. Kılığından kıyafetinden zengin birine benziyordu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Şükufe neden gelmedi sofraya?
Kemankeş Paşa yüzünden iştah kesilmiş.
Kemankeş Paşa yüzünden mi?
İstemeye gelmedi ya. Onun için üzülüyor kızcağızım.
Ha, o mesele.
Anası Halime Hatun da o günden beri ortada yok. Bunların niyetleri ciddi mi değil mi ben pek anlayamadım ağabey.
Belki böylesi daha hayırlıdır.
Neler oluyor paşam? Bizden bir şey mi saklıyor bunlar? Yoksa Kemankeş Paşa başka bir hatunla mı izdivaç yapacak?
Bu mıymıntı Cafer. Salomon'u bir kadınla konuşurken görmüş, öyle mi?
Evet ana. Kadından para alıyormuş.
Yaşlıca ve zengin bir kadınmış. Bizim de aklımıza bir kişi geldi.
Kim?
Şahsuvar tabii ki.
Şahsuvar mı?
Sana olan düşmanlığından gözü dönmüş kadının. Bizi buralardan göndermek için üzerimize iftira attı.
Ah benim akılsız başım, ben bunu nasıl düşünemedim?
Her şeyden evvel Cafer'in gördüğü kadının şahsuvar olup olmadığını öğrenmemiz lazım.
Bunu ancak onları yüzleştirerek öğrenebiliriz.
Yok, mümkün değil. Ne yapacağız? Kadını zorla kolundan tutup buraya mı getireceğiz?
Kemankeş Paşa getirebilir. Cafer gördüklerini paşaya da anlatsın.
Nazife delirdin mi sen? Bizi zorla yakalatmak mı istiyorsun?
Abla paşa bizi görmeyecek ki. Sadece Cafer'le konuşacak.
Tamam peki. Ben gider konuşurum Kemankeş Paşa'yla.
Valideniz burada olduğunuzu söyleyince hiç hayret etmedim. Dün evinize geldiğim vakitte orada olduğunuzu biliyordum. Şimdi kapıda bekleyen zaptiyelerime burada olduğunuzu söylesem ne olur biliyor musunuz?
Biliyoruz paşam.
Size gelince başınıza buyruk davranıp devleti aliyenin kolluk kuvvetlerini hiçe sayarak Salomon'un peşine düştünüz. Bu aymazlığınızı bir seferliğine affediyorum. Lakin bir daha kanuna mugayir davranışınızı görürsem kendinizi zindanda bulursunuz.
Affedin bizi Paşa Hazretleri. Meselenin bu hale gelmesini biz de istemezdik.
Sizi müşkül vaziyete düşürmek istemezdik. İnanın.
Ben size inanırım inanmasına. Lakin siz bana inanmadınız. Keşke sizin için ne kadar uğraştığımı, kimlere ricacı olduğumu bilseydiniz. Neyse. Nerede bu adam?
Ambar tarafında paşam.
Ben Kemankeş Ahmet. Hanımların anlattıkları doğru mu? Salamon'un adamı mısın? Salamon'u bir kadından para alırken görmüşsün. Hanımı tekrar görsen tanıyabilir. Mahkemede şahitlik eder misin?
Konuşsana be adam.
Siz karışmayın.
Bildiklerimi sana da anlatır, şahitlik ederim. Ama bir şartım var. Beni salacaksın.
Hızlı koşar mısın? Tez misindir?
Anlamadım.
Seni salsam tabana kuvvet kaçabilir misin?
Koşarım tabii.
Mahkemede bildiklerini anlatırsan seni Sultanahmet Meydanı'nda salacağım. Ben yayımı gerip oku atmadan kaçabilirsen ne âlâ. Canını kurtarabilirsin. Ancak unutma ki bana boşuna kemankeş demiyorlar. Salamon'un para aldığı kadının Ayas Paşa'nın bacısı Şahsuvar Sultan olduğuna emin misiniz?
Eminiz paşam. İşte anamın yüzü burada.
Paşam mümkündür. Dükkanımı açtırmamak için elinden geleni ardına koymadı.
Anamı kaç kere tehdit etti bir bilseniz.
Şahsuvar Sultan'ı suçlar da ispat edemezsek başımız büyük belaya girer. Ayas Paşa bacısına yapılanı unutmaz. Ölene kadar bizimle uğraşır.
Bizim başımız yeteri kadar derde girdi paşam. Ama siz kendi ikbalinizi düşünüyorsanız elbette haklısınız. Sizi hiçbir şeye mecbur edemem. Ancak ben beraat etsem de bu işin peşini bırakmam.
Pekala. Ayas Paşa'ya meseleyi anlatıp Cafer Efendi ile bacısını yüzleştirmek istediğimi söyleyeceğim.
Siz bir süre daha ortalıkta görünmeseniz iyi olur.